Merhaba arkadaşlar, sizinle beraber bugün Mamgil'e gideceğiz.
Önümle gideceğiz. Ben ellerimi tutuyorum, ellerimi göster.
Arkadaşlar bakın.
Kili elle eteğim ben.
Arkadaşlar şimdi Mamgil'e gideceğiz.
Mantilen tili.
Hadi.
Hadi ca babacığım.
Bak. Videoyu donduralım. Mamgil'e gittik mi başlatacağız. Şimdi buraya bakalım. Ha, baktık. Bakalım bir mutfağı. Acaba nasıl? Bakalım. Bakın. Güzel mutfak. Hı. Üst katı. Arkadaşlar. Burada kumandamız var. <laughs> Kumanda güzel mi? Bakın. <laughs> Çok güzel. Değil mi? Arkadaşlar şu an ben televizyon izleyeceğim. Bakın. Şu an ben televizyon izleyeceğim. Deniz de bir alttan geliyor. Cipsisini yiyor. Arkadaşlar cipsisini yiyor.
Çocuklara peyniri sevdiren yenilik.
Bakın.
Tahsildaroğlu süt damlası.
<laughs> Arkadaşlar reklam.
Bir çizgi film gurmesi misin?
Aa, 107'ye basalım hadi.
O zaman sana meydan Yepyeni karakter testlerini çöz, anketlere katıl ve eğlenceli...
O 107 minika çocuk.
Kodlama üreten süper robotlar efsane araçlarıyla Hepsi ve çok daha fazlası.
Öbüründe ne var arkadaşlar? Bakın. Ha. Zaten. Of arkadaşlar bir şey yok.
برعاية المجلس
Of ya. Arkadaşlar.
Yere çıplak ayakla basıyormuş gibi hisseder. Baby Walk, bebeğinizin doğal yürüyüşünü destekler.
Of arkadaşlar ben ne yapacağım şimdi? Can çok sıkılıyor.
Armağan Oyuncağı hemen tıkla, istediğin oyuncağı bul, siparişini kolayca ver.
Of.
Hemen yola çıksın, evde eğlence katlansın.
Ya.
Binlerce eğlenceli üründe en iyi fırsatlar ve her alışveriş Oyuncak.com.tr'de.
Of arkadaşlar reklam var. Bakın.
İşte canavar avcıları. Çarkı çevir, birbirinden eğlenceli canavarları yapışkan ellerinle yakala. Kazanmak için en hızlı sen olmalısın.
Cips yedim.
Canavar avcıları.
Böyle gözüküyor.
Eğlencesini keşfet.
Arkadaşlar bakın dişlerime.
Oyuncak. Bu eğlence aklınıza takılacak.
Bilirsin.
Ay çok kötü.
Mis gibi kokarım, bozarım
Of ya.
Yıkarım bilirsin. Peros, bol granül enzim teknolojisiyle her yıkamada tertemiz yapar.
Of ya.
Mis gibi kokar. Peros'um bilirsin.
Arkadaşlar reklam var.
Mini 2.0 serisi.
Artık başlasın ya.
Commander.
Arkadaşlar Demir de gelmiyor.
Shockwave.
Ben ona bir bakayım. Videoyu Arkadaşlar Demir geldi.
Kayım.
Şu an elini yıkıyor. Ben de elimi yıkayayım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar Demir havluyla yüzünü kuruluyor. <laughs> Mal Demir geliyor şimdi. Koş. Demir. Demir gel.
Diyorum ki ya.
Demir gel. Değil mi arkadaşlar istiyorsunuz?
Arkadaşlar beni itiyor musunuz?
Arkadaş yorumlarda yazın.
Beni itiyorsanız Kemal beni itiyorsanız yorumlarda yazın. Değil mi?
Demir yoksa gelmeyecek videolar artık değil mi ki?
Neden?
Gelecek.
Arkadaşlar değil mi? Hep benim sesimi duyuyorsunuz. Kemal'la tam sen korkmuyordun diyor.
Ne diyor ki? Ben ona diyorum ki konuşma artık, konuşma.
Arkadaşlar çünkü ben de sizinle korkmayı istiyorum.
Arkadaşlar ne başlamış bilin. En sevdiğim şey.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Fırla yatıyorsun. La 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 la. Ben duyuyu çok seviyorum, Kemal sevmiyor.
Arkadaşlar güzel mi bu? Siz bunu seviyor musunuz?
Ya beni göremiyorlar. Arkadaşlar duyuyu seviyorsunuz. Yorumlarda yorum attım ben seviyorum.
Yorumlarda yazacakmışız. Doğru severim.
Kemal'ın temetini diyorsanız yorumlarda yazın.
Sizin için ben beğeni, ben onu çok severim.
Değil mi?
Siz isterseniz istemezseniz hiç.
İTTL çok sesin ataysın değil mi?
Evet, evet. Beni çok istiyor.
Arkadaşlar lütfen atın yorumlara yazın lütfen. Lütfen de Eylül'e ben elini istiyorum.
Arkadaşlar demiyor
Eylül'e hayır. Arkadaşlar Eylül'e abone olsanız yorumlara yazın, ben elini istiyorum. Eylül.
Arkadaşlar Eylül'ün numarası kaç? Lütfen onu yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. Okey.
Okey diyor. Spagetti de be.
Bile
Arkadaşlar Demir iki oynamıyor. Demir hani şöyle oynuyordun ya.
Arkadaşlar şimdi oynamama bakın. La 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 bak.
Demir ama ya arkadaşlar Demir.
Tamam. Bir tane kahramanlık oynuyor mu size? Burada bir tane, üç tane dur kahramanları götür.
Demir hani şöyle yap.
Burada üç tane hubatı var. Burada bir tane tipadime var. Hadi şimdi şöyle getir. Free.
Ama arkadaşlar oynamıyor.
Oynadan sonra bir bitireyim.
Hani Demir şöyle.
Tamam.
Ben de Demir hani şöyle yapıyordun ya.
Yapıyorum zaten.
Değil mi? Öyle yapmıyordum hani.
Zaten yapıyorum.
Arkadaşlar biz şöyle ben demek
Arkadaşlar şimdi ben batıyorlar. O tipadime olsun ama dırlık bir yapak. Hadi arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar olmaz.
Arkadaşlar o zaman yorumlarda yazın. O zaman bir oynayın değil mi öyle?
Evet. <laughs> Evet.
Ama Thanos yeneme Tubat'ı bu yendi binde. Bunu nasıl yapıyor ya? Çok diyorum o Thanos'a ben.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dinleme gidiyorsunuz mu? İsmail Erkan yazın ha.
No no no.
Hadi ben bak bir de açıyorum arkadaşlar.
Ya arkadaşlar yüz
Dur bağladım diye baktım arkadaşlar. Ben duyuyorum.
Değil mi yüz? Değil mi? Daha başlamadı arkadaşlar. Şimdi yüz.
Arkadaşlar yatasın diye var ya yatasın arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben sevdiğim kanalı açıyoruz.
Salonlarına göndereceğiz videolar sende.
Tamam. Bunu mu?
Ay arkadaşlar o zaman şuna bakak.
Benim de sevdiğim kanal var arkadaşlar.
Ay Yumuşak TV açtım arkadaşlar.
Yani ben daha önce nerede kalmışım dersiniz. Kadın yani hanımı.
Arkadaşlar.
Bir tane Mika çocuk. Ama ya bir yere basalım.
Türk ne?
Bu arkadaşlar demin belgesel açtı.
Mezar kazıcılığı Sedat'ın geçimini temin etmek için yaptığı işlerden biri.
Of. Demir dur.
Arkadaşlar.
Dışarıdan bakanlara bir iş gibi görünse de Sedat hayatın
Sen yüzünden basamıyorum.
Ben baktım o zaman arkadaşlar.
gerçekleriyle çoktan
Of ya arkadaşlar siz bir şey deyin. Ya adam tayfa başladı. Ben dedim.
Arkadaşlar ben bunu sevmiyorum. Geçiyorum.
Yani
Hemen.
Arkadaşlar şimdi geçiyorum.
Ay anneciğim.
Of arkadaşlar.
Gerçekten ben değilim.
Arkadaşlar. Ben şu an yapamıyorum. Durun size göstereyim beni ne yapıyor.
Annem değilmiş ki.
Arkadaşlar
Bilgilerini çalan kişiymiş.
Değil mi?
Öğrenmiş. Ayakkabı numaramı.
Bakın arkadaşlar, dijital tahta.
Arkadaşlar. Yakaladık sanırım. Çok
Fena yenmiştim.
Çok kızıyormuş bana.
Ne alakası var şimdi?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ayrıca aramızda kalsın demiştin ya.
Yeah. Size bir şey gösterdi.
Ay. Babam arıyor.
Baban değildir o Kamil.
Çukur.
Bilgilerini çalan kişi.
Ay. Ne oynuyorlar biliyor musun? Roblox'unu oynayak mı?
Arkadaşlar ve videomuz bitti. Sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar dedim. Şimdi Roblox çekek mi arkadaşlar?
Demiş sonra arkadaşlar istediği zaman. Arkadaşlar videom bitti. Sizi çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Evet,
Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın lütfen. Bir de zile basın lütfen.
Sen dile basın.
Şurada da bir video var. Şurada da bir video var. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Ay.